Seyyid Nesimi'nin gözünde Cenab-ı Muhammed Mustafa mürşidimiz kimdir bakalım? 18 bin aleme rahmet olarak gönderilen Cenab-ı Ahmed-i Muhammed Mustafa kimdir bakalım? Bir can kulağıyla dinleyelim bakalım. Diyor ki, Hak kendi nurundan övmüş, yaratmış, padişah eylemiş ilin üstüne. Cemalini gördüm, salavat verdim, sümbüller sokunmuş serin üstüne. Vallahi Kur'an'dır senin yüzlerin, Yasin-i Şerif'tir iki gözlerin. İnna fetehnadır senin yüzlerin ve duha inmiştir dilin üstüne. Kirpikler üstüne benler dizilir, haktan, ikrarından dönen haktan üzülür. Ak göğsün üstüne tebbet yazılır ve şemsi inmiştir kolun üstüne. Alnıma yazıldı böylece yazı, gelin hep edelim hakka niyazı. Ayetel Kürsi ile güzel ihlası okuyup gelmişim yolun üstüne. Seyyid Nesimi'dir şem'in çırası, Er-Rahman'dır iki kaşın arası. Elham güzel besmeleyle Elham suresi Elif Lam inmiştir dalın üstüne. Böyle tarif ediyor Cenab-ı Muhammed Mustafa'yı. Bakalım nasıl tarif ediyor. Diyor ki, Hak kendi nurundan övmüş, yaratmış, padişah eylemiş ilin üstüne. Cemalini gördüm, salavat verdim, sümbüller sokunmuş serin üstüne. Cenab-ı Hak kendi nurundan Cenab-ı Muhammed Mustafa'yı yaratmış. Elbette ki diğer varlıkları da öyle. Hani dertli insanı tarif ederken ne söylüyordu? Ama canı tarif ederken, teni değil. Canı tarif ederken nasıl tarif ediyordu? Şöyle diyor ki, anasır gömleğin giymezden evvel azade başıma hünkâr idim ben, sıfatı Adem'e girmezden evvel nuru tecellada envar idim ben diyor. Cenab-ı Hakk'ın nurundaydım ben diyor. Oradan bir nurdum. Sonra Cenab-ı Hak murad etti, ben o nurdan ayrıldım.